Baturay'ın memesi sarkıyor. Salla Baturay memeleri. Ne oldu lan Umut yine fi? Mervan kendini motorcu sanıyor. Sivrisinek gibi gözlük takıyor. Utanmadan clickbait yapıyor. Mami Baturay'ı taklit ediyorsun. Videon izlenmeyince ağlıyorsun. Ağla Mami ağla. Keşke kanalın annenin olsa. Tofaş hamile kalır Opel Corsa. Kendini Logan Paul mu sanıyorsun? Mağazacı beni röntgenledi. Şoförüm bana laflar etti. Sakin oldurur kabus hepsi. Jahrein noobsun. Kurt adamlardan dava edin. Diyemediğin şey bu mu kalmıştı? Halil'in hayal gibi puanı bir. Danla Bilic. Neden herkese yalak diyorsun? Kendini komik mi sanıyorsun? Buradaki tek yalak sensin. Arkadaşım saçı benziyor aynı Kokanca'ya. Reynmen yaptığın en iyi bu mu? Al sana en iyisi oldu bu. Başak anca evinde slime videoları çeksin. Aa çok çok özür dilerim. Öyle demek istememiştim. Justin Meryem geliyor, Burak lastik mi takıyor, böbrek mi çalıyor, ne kasaptan çallar. Furkan yeter yerine video atma, onun adı da Es benimle karıştırma. Kırmızı kafa Emcan, sen de kel olmuşsun, Moda Murat başlığı adını koymuşsun. Murat Ünlü görse seni hemen ifşalar, o anca evde dinler dünya avşar. Yavaş Atakan saçını kıskandın, Fatih de senin gibi ama kıskancı. Hilal'in ne işi var bunun burnunda, YouTube'u bırakıp çay toplasın. Duygu gözü oğlu, çakma bir sarışın, Selahattin söz gelsin onunla yarışın. Suriyeciler vardır, o da çakma sarı, bence belki de saçını bir boyatın.
Gel ve şişman, iki saattir milleti sallıyorsun. Sen kendini bir şey mi sanıyorsun? Arkandaki arabaya kanıyorsun.
Ya lak kaya, o kadar yanımda şarkı söylüyorsun. Sesin bok gibi beni kıskanıyorsun. Şimdi buradan defolup gidiyorsun. Evet arkadaşlar, diss şarkımı umarım beğenmişsinizdir. Buradaki bütün YouTuber'ları seviyorum. Sadece bir diss şarkısı olarak yaptım yani. Kimseye böyle saldırma amaçlı bir şarkı yapmadım. Buradaki bütün YouTuber'lara teşekkür ederim. Ve hepsini severek takip ediyorum. Kendilerine çok selam yolluyorum buradan. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın aşağıdan. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve tam şuradaki videoya tıklayarak çok güzel bir videoya gidebilirsiniz. Evet. Yoksa size satarım. Şarkıyı beğenin ve abone olun. Ve buradaki videoya tıklayın.